Evet, şimdi bir arı karıştırırken bu kovan meme dikmiş. Ana arıyı değiştirmek istiyor arkadaşlar. Zaten bunun anası biraz herhalde yaşlıydı. Ama yine de güzel yumurta takmış. Şöyle meme burada. Bakın tek bir meme. Ana arı buralara yumurtlamış. Çıkan yavrunun yerine. Yani ana arımız hala yumurtluyor. Şimdi bu kovana ne yapılır? Ya isteyen istediği şey yapabilir de ben ne yapıyorum? Öyle diyelim. Şimdi daha yazın başındayız. Yumurtlayan bir ana arıya, ana arı her zaman bizim için veli nimet ki bazen sahteye gitmiş kovanlara da bu eski ana arıları verdiğinizde bunları kabul ediyorlar. Yeni ana arılarda sıkıntı yaşanıyor. Garip bir şekilde burada da bir meme var. Bu memeyi buraya nasıl gelmiş takmış? Hayret doğrusu. Bir tanesini bozduk zaten. Bakın. Çok garip. İlk defa o tahtaya gelmiş meme takmış bir şey görüyorum. Meme görüyorum. Bir ya da iki tane meme yapması ana arıyı değiştirmek istediğin işaretidir arkadaşlar. Eğer oğul verecek olsa çok daha fazla memeler yapardı diyorum. Ve burada da bir tane var. Onu da bozduk. Onu da zedelemiş olduk. Çok güzel. Burada da bir tane sağlam var.
Bu arı benim damızlık olarak kullandığım bir arıydı. Şimdi bu arının ana arısını bir bulabilirsem bu arıyı böleceğim arkadaşlar. Bu arıyı böleceğim. Bu ana arıları yedirmem ben. Çok güzel ana arılar çıkacak bunlardan. Tabii kovanın kendi ana arısını da bir bulabilirsek çok güzel olacak. O arkadaşımız buralara yumurtlamış ve burada. Aha, buldum. Ve burada. Burada arkadaşlar. Şöyle Belfax bir kraliçe. Şimdi bunu alıyorum. Bu çerçevede meme yoktu sanırım. Bu kraliçeyi kesecekler arkadaşlar ama bilmiyorum niye kesecekler. Bir problemleri var bununla alakalı ama gayet güzel yumurtluyor. Şimdiye kadar yumurtayı bırakıp hani eğer oğul vermeye niyet olsaydı şimdiye kadar yumurtayı bırakıp ana arının diyete girmesi lazımdı. Ana arının uçabilmesi için arkadaşlar yumurtlamayı bırakıp diyete girmesi ve zayıflaması, abdomeninin küçülmesi gerekiyor. Yani bu şekilde direkt yumurtlayan bir ana arı uçamaz. Memeler kapanmış, hatta uçları şey yapmaya başlamış. Yenmiş yani, zayıflamış. Ana arılar doğmak üzere. Şimdi bu benim damızlık arımdı arkadaşlar. Geçen sene, ondan önceki sene damızlık olarak kullandığım bir Belfax arıydı bu. Onun için hiç oğula mail etmemiş yani. Oğulla bir alakası yok. Şimdi ben buna ne yapacağım? Şöyle geçen yıldan kalma güzel ballı bir çerçeve var.
Buna bir tane duvar vereceğim. Çünkü buradaki bu kovanı buradan alıp uzak bir yere götürmeyeceğim ben. Aynı arılık içinde böldüğüm için. Şimdi tabi buna bu arı yetmez. Buna biraz daha arı vereceğiz. Burada da polen var. Şimdi bu polenli güzel polen stoku çerçeveyi de bu arıya vereceğim. Neden? Çünkü bunun tarlacısı olmayacağından birkaç gün tarlacıları geri döneceği için araya tarlacıları geri döneceği için buna polen getirecek kimse olmayacak. O yüzden yeni yavruların beslenebilmesi için polene ihtiyaç var. Şimdi şuradaki arıyı da buraya silkeleyelim. Çerçeveyi şöyle bırakalım. Şimdi oraya biraz daha arı silkelemem gerekiyor.
Şimdi burada güzel bir meme var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum, gösteriyorum. Çok güzel bir meme var burada. Burada da varmış. Onu biraz bozmuşuz. Şimdi bir meme buraya koyduk. Şimdi bana bir tane daha kovan lazım. Neyse şu ballıyı da şuna verelim. 4 olsun burası. Öbür kovanda bunu kullanalım. Ballı çerçevelerimiz bitti. Bölme için artık kek kullanacağız. Şincik. Gel bakalım ne vardı burada. Burada da bir meme var. Şu yukarıda. Onu bozmayacağım. Onu da buna bırakacağım. Aynı zamanda bu çerçevede yumurta da var. Şimdi buraya bu arı yeter aslında. Şimdi bunun gerisiyle dans edebiliriz. Burada çok güzel bir meme var. Yine güzel bir kapalı yavru. Yine yumurta da var. Şimdi bunu alıyoruz. En sevdiğim bölme stili arkadaşlar. Yani böyle yakalıyorum ya arıyı. Meme takmış, ana değiştirecek yahut oğul verecek.
Zahmet etmesin diye ben hallediveriyorum işi böyle bak. Şimdi buna da bir tane ballı koydum. Bu da buradan uzaklaşacağı için aç kalmasın garip. Buraya da bir ana memesi koyduk. Ana kovanda 2-3 tane ana memesi zaten var. Bir oraya bir oraya siliyoruz şimdi.
Şimdi bunda ana arı var. Bunda ana arı yok. Bu çerçevede yine dursun burada. Ne yapmış olduk? İki tane anasız, bir tane analı kovan yaptık. Bu ana arıyı keseceklerdi. Ama gayet güzel yumurta atıyor. Ufak bir kovanı hala bakabilir durumda yani. Ne yapacağız onu? O ana arı, bu ana arılar çıksın, döllensin. Ya o ana arı yedeklemiş olduk aslında. Hem de ya olursa bir oğul verirse diye onun da şeyine geçtik. Yani oğul vermeyecekti. Orasını eminim de. Şöyle. Bu kovanın işi bu kadar. Evet. Şimdi bunları ben kendi arılığımın içine koyacağım. Bugün açmayacağım. Yarın sabah veyahut da bu akşam da açabilirim. Tamamen psikolojik duruma bağlı. Görüşmek üzere.